ZeytinburnuGündemi'nden herkese merhaba. Harika bir gündemle daha karşınızdayız. Törenler, geziler, haberler, daha neler neler. Hazırsanız başlıyoruz. En önemli gündemimizle başlayalım isterseniz. Kentsel dönüşümle. Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'la birlikte rezerv konutlar anahtar teslim törenini gerçekleştirdik. Söz verdiğimiz gibi peyzajlı, otoparklı, birbirinden güzel daireleri sahiplerine teslim ettik. Mutluluklarına ortak olduk. Yeni evlerine kavuşan komşularımıza güle güle oturun diyoruz. Darısı diğer komşularımızın başına. Zeytinburnu'nda kentsel dönüşüm biter mi? Bitmez tabii. Çırpıcı mahallemizde de harika bir projenin temelini attık komşularımızla birlikte. En kısa zamanda buradaki komşularımızın da yüzlerinin güldüğünü, evlerinde huzurla oturduklarını göreceğiz. Yenilendikçe güzelleşmeye devam edecek Zeytinburnu'muz. Biliyorsunuz bizde güzel haberler bitmez. Bir güzel haber de Bilim Zeytinburnu'ndan geliyor. Dünyanın en havalı teknoloji festivalinde biz de vardık. Bilim Zeytinburnu beş farklı atölyeyle hepimizin gururu yerli ve milli festivalimiz Teknofest'teydi. Alkışlar Zeytinburnu'nun harika çocukları için. Zeytinburnu olarak gezip görme sezonunu başlatmış bulunuyoruz. Çanakkale Bilecik gezilerimizin ilk kafilesi harika bir tarihi gezi için yola çıktı. Önce İstanbul'un güzelliklerini görelim diyen komşularımız da uzman rehber eşliğinde Boğaz'ın eşsiz havasını, birbirinden güzel tarihi yalıları seyredaldılar. Peki ya gençler? Onları unutmak mümkün mü? Çanakkale Doğa ve Tarih Kampımız tam onlara göre. Yaşıtlarıyla birlikte hem gezecek hem tarihe tanıklık edecek harika vakit geçirecekler. Katılmak isteyenleri bu adrese bekliyoruz. Tıklayın, bize katılın. Artık İmam-ı Caferi Sadık Camii'nin de temizliği bizden sorulur. Bu camimizde diğerleri gibi pırıl pırıl tertemiz. Çünkü biz camileri en temiz ilçe olmayı çok önemsiyoruz ve bunun için sıkı çalışmaya devam ediyoruz. Huzurlarınızdan ayrılmadan önce ilaçlama araçlarımızdan da bahsedelim kısaca. Onlar Zeytinburnu'nda huzurla bir yaz geçirmeniz için sokak sokak dolaşıyor, kanalizasyon ilaçlama işlemlerine devam ediyorlar. Yaza kadar periyodik olarak çalışmaya devam edecekler. Zeytinburnu'nda güzellikler bitmez. Ama Zeytinburnu gündeminden bu haftalık bu kadar diyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.